Bismillahirrahmanirrahim. Ee, Nahiv ikinci kitap sayfa yüz kırk bir. Ee, önceki videonun e, devamı gibi. Üçüncü kısım. Üç kısımdan demiştik. İlki fiillerdeydi. Sonraki harflerdeydi. Dedik bütün harfleri elifle biten, sonu elifle biten bütün harflerin elifi memdude ile yazılır. Dört istisna vardı. Ala, ila, hatta bela. Bunlar meksure ile yazılıyordu. İstisnaydı. İşte şimdi üçüncü kısım. Bu da kelimelerdeki yani isimlerdeki e, sondaki elifin yazılış kuralları. beş sayfa not var. İnşallah onları anlatacağız. Elful leyyinetu fi ismi sülasi. Ee, sülasi yani üç harften oluşan kelimelerin sonundaki elifi leyyinenin yazılış kuralları. Bu sondaki elife elife leyyine deniliyor. Tam sonda yazan elife. Ee, konuları bu yüzden bilmeniz lazım. Hangi konu hangi kurala giriyor. Zaten deftere yazıyorsunuz. Ee, not bir. Sülasi kelimelerin kuralı de, demişim. Dur bir dakika. Sülasi kelimelerin kuralı sülasi mazi fiillerin kuralı ile aynıdır. Yani orada neydi? Bak şuraya yazmışım. Yani sondaki elifin aslı sülasi kelimedeki elifin aslı vav ise elif memdude, elifin aslı ya ise elif meksure ile yazılır demişim. Ee, önemli not. Fakat sülasi kelimelerde elifin aslını bulmak için tesniyesine, oradan bulunmasa cemisine. Fiillerde de tam te, fiillerde de şeydi. Ee, mesela da'anın sondaki elifin aslını bulmak için muzariye bakıyoruz. Yed'u. Orada vav olduğunu bulduk. O aslı vavmış diye dik yazıyorduk. Memdude olarak. Ee, Rama muzarisine baktık. Yermi aslı ye diye meksure şeklinde yazıyorduk. Burada da tesniyesine bakacağız. Yani ikiline. Oradan bulamazsak cemisine bakacağız. Bunlar ezber fakat. Yani sülasi kelimeler ve e, şeylerin muzarisinin nasıl geldiği veya sülasi kelimelerin e, tesniyesinin cemisi nasıl geldiği ezber. Zaten bu yüzden kitaptaki örneklerden soruyorlar sınavda. E, bu yüzden hep örnekleri yazmanız lazım. Örneklere geçelim. Asa. E, bu nasıl bir isim? bir, iki, üç. üç harfli değil mi? Sülasi bir isim. Dedik ki sülasi fiilin sondaki elifi yazmak için ikiline veya tesniye, tesniyesine yani ikiline veya cemisine bakacağız. İkile nasıl geliyormuş? Asavani. Bak tesniyesinde illet harfinin aslını öğrendik. Aslı vav'mış. Ee, dedik mazi fiillerde de öyleydi. Aslı vav'sa nasıl yazıyorduk? Dik elif yani memdude. Aslı vav olduğundan elifin memdude şeklinde yazıldı. Yani dik elif. Asa aslı vav olduğundan dik yazılıyormuş. Mesela onu kuralını öğrendik. Alttaki örneğe geçiyorum. Ee, Erruba. Şimdi bu buraya bir not yazma, yazmanızı yazmanızı istiyorum. İstiyorum pardon. Ee, elif lam kelimenin asli harfinden değildir. Tamam mı? Elif lam yani marifelik şey olan elif lam asli harf değildir. Bu yüzden bunun asli harfi ne? Kaç harfli? R, B, A. Erruba.
E, dört harfli. Tamam mı? Bu aynı şey olarak duruyor. E, şeddeli dört, e, dört olarak duruyor ama üç harfli bu. Er-ruba. Çünkü ruba, ruba böyle. Buna şey neden şeddeleniyor? Elif lam'dan dolayı şeddeleniyor, tamam mı? Bu üç harfli normalde. Çünkü mesela eşşems diyoruz. Şems normalde dört harfli mi? Hayır. Şemsiye harfi olduğu için ilk harfini şeddeliyoruz. Hani Kur'an'dan da biliyorsun ya. Rahman mesela Er-Rahman. Beş harfli oluyor ama Rahman dört harfli. Bu da Er, e, Ruba dört harfli. İşte elif lam olduğu için Er-Ruba diye okuyoruz. Bunun aslı harfli Ra, Ra, B bir de elif. Şimdi e, bu Er-Ruba ne demek? Yeşil tepeler demek. Bu cemi. Cemisini biliyoruz biz. E, üç harfli ve sonu elifle bitiyor. E, demiştik ki test şey müfredi gelirse tesniye cemisinden öğrenebiliriz. Cemisi gelirse de e, müfredinden veya tesniyesinden, ikilinden öğrenebiliriz. Tekili rubbetun. Bak tekili rubbetun yeşil tepe demek. Rubbetani iki yeşil tepe. Yani bak illetin aslı vav'mış dedik. Çünkü bak rubbetun, rubbetani. Tesniye müfredinden anladık. Tes, yani bunu ezberlemeniz lazım. Ru, er-ruba, rubbetun, e, er-ruba'nın şeyi te, tekili rubbetun, ikili zaten sonuna elif, te, e, elif nun getiriyoruz. Rubbetani. Tamam mı? Yani rubbetun şey olarak ezber, ezberleyin. Rubbetun, ru, ruba, Yeşiltepe, Yeşiltepe. Rubbetun, ruba, Yeşiltepe diye. Yani cemisi, tes, tekili cemisi şeklinde ezberleyin. İkili zaten e, bunun sonu elif nun getirilerek yapılıyordu değil mi? Mesela dalibun, pardon dalibetun, dalibetane. Rubbetun, rubbetane. İşte e, şimdi bu yüzden aslı vavsa sondaki elifi ne ile yazıyorduk? Elif-i memdude ile. Bu yüzden er-ruba elif-i memdude ile yazıldı. Anlaşılmayan var mı? Tamam, yoksa devam ediyorum. Cemi ismin aslını müfretinden hangisini?
Ya bir bu kısmı bir anlatabilir misiniz ya? Az öncekini tam anlamadım da.
Tamam, bir dakika anlatayım. Şimdi er-ruba dedim ki elif lam kelimenin aslı harfi değildir. Şimdi bu kaç harfli? R, B, E. Üç harfli. Aynı şeddeli duruyor. Hani iki harf gibi duruyor ama bu neden şeddeli okunuyor? Elif lam geldiği için. Hani e, el kalem değil mi? El kalem. Bunu el kalem demiyoruz. Onu Kur'an'dan biliyorsun ya da Arapça metin okumadan biliyorsun. E, buna kameri harfler deniliyor. Eğer şeddelemezsek. Şeddelersek şemsi harf deniyor. Aynı eşşems. Şem, eşşemsten aklında tutabilirsin. E, eşşems şeddeli okunuyor. Yani elif lam'dan dolayı ilk harf şeddeli okunuyor. Şimdi dedim ki bu elif lam asli harfi değil. Bu yüzden bu kaç harfli? R, B, E. Üç harfli. Dedik ki biz üç harfli kelimeler üç harfli sülasi fiiller gibidir. Aslını bulmamız için E, kelime olduğundan dolayı, isim olduğundan dolayı müfredine veya e, pardon tesniyesine veya cemisine bakacağız. E, şimdi erruba, e, bunu ezberleyeceksin. Yeşil tepeler demek cemi değil mi? Cemi ise de müfredine veya tesniyesine bakacağız. E, müfredine rubbetun. Rubbetun ruba, rubbetun ruba. Böyle ezberleyebilirsin. Rubbetun ruba Yeşiltepe, rubbetun ruba Yeşiltepe. Böyle ezberleyebilirsin. İşte ikili de e, aynı dalibetun gibi elif nun getiriyoruz. Rubbetani. İkili bu. Yani aslında bunun öğrendik deme. İlletin sondaki elifin aslı neymiş? Cemi. Aslını tekilden öğrenebiliriz dedik. Vav'mış. E, demiştik ki eğer ki aslı vav'sa memdude ile yazılacak. Aslı ya ise meksure ile yazılacak. Aynı sülasi fiillerdeki gibi. Tamam mı? Bir farkı yok. İşte bu yüzden Erruba'daki elif, sondaki elif, elif ile yine memdude olarak yazıldı. Çünkü aslı vav. Aslı y olsaydı şöyle yazılırdı. Ruba. Ama aslı bunun ne? Aslı vav. Bu yüzden dik yazılıyor. Tamam mı? Şu. Erruba. Böyle. Tamam. Şimdi şeye geçiyorum arka sayfaya. Bunda anlaşılmayan yoksa. Bir dakika. Şurada. Şimdi burada biraz e, yine örnekler devam ediyor. Bir dakika. Biraz büyüteyim. Tamam. Şimdi örnek ne var? Feta. Feta ne demek? Genç erkek demek. Tamam mı? Ee, bu kaç harfli? bir, iki, üç. Sülasi isim değil mi? Sülasi isimlerdeki sondaki elifin aslını bulmak için ne yapıyorduk? İkiline veya yani tesniyesine veya cemisine bakıyoruz. Tesniyesi nasıl geliyormuş? Feteyani. Çoğulu fityetun. Nasıl ezberleyebilirsiniz? Feta, fityetun, genç erkek, e, e, genç erkek, feta, fityetun, genç erkek, feta, fityetun, genç erkek. Bunu kaç kere söylerseniz işte defterinize, kelime defterinize yazın mesela. Feta, fityetun, genç erkek. Çoğulu fityetun oluyor işte. Feta, araya çizgi koyun. Fityetun, genç erkek. İşte bunun fetanın sondaki elifin aslını biz ikili neymiş? Fete yani. E, çoğulu ne? Fityetun. Aslının ya olduğunu öğrendik. İkilinden veya çoğulundan öğrenebiliyorduk. Ee, bu yüzden aslı y ise ne dedik? Aslı y ise şey e, sondaki elifin aslı y ise meksure olarak yazılacak. Bu yüzden feta'daki şey meksure olarak yazıldı. Yani dik değil. Feta böyle olmayacak. Neden? Çünkü bu elifin aslı vav değil. Ya. Aslı ya ise meksure olarak yazılacak. Mesela bak Ee, şu örneği birçoğunuz biliyor. El gura. Kaç harfli bu? Elifle asli harf değil diye not aldınız. Üç harfli. Üç harflilerde ne yapıyorduk? Üç harfli isimlerde e, sondaki elifin aslını bulmamız lazımdı. Onu da tekilinden, e, tesniyesinden veya cemisinden buluyorduk. Ama gura ne demek? Köyler demek, değil mi? Çoğul. Çoğulsa da müfredine bakacağız. Veya tesniyesine bakacağız. Ee, siz müfredini ezberleyin her zaman. Çünkü tesniyesi müfredinden yapılıyor ya. Garyetun, garyetun gura köy, garyetun gura köy, garyetun gura köy. Böyle ezberleyebilirsiniz. Ee, işte köy demek tekiline gar, guranın garyetun. Aslı neymiş? Bak aslı ortaya çıktı. Y'ymiş. Tamam mı? İllet harfini. İllet harfi zaten ya vav oluyor ya y, y oluyor ya. İşte tekilinde vav veya y çıkarsa o illet harfi buymuş aslı deyip e, elifin aslını yazacaksınız. İşte neymiş elifin aslı? Garyetun y'ymiş. Bu yüzden nasıl yazılacak? Sondaki elif, elifin meksur olarak gura. Bak elifin meksur olarak yazıldı. Niye memduda yazılmadı? Çünkü aslı vav değil. Böyle yazılmaz. Mesela böyle böyle bir tane sınavda sormuşlardı herhalde. Ya bunu sordular ya da başka bir tane sormuşlardı. İşte ezberlemeniz lazım, tamam mı? Garyetun gura köy diye ezberleyin. Tekil cemisini ezberleyin her zaman. Cemisinde ve tekilinde kesinlikle çıkıyor zaten. İkilinde zaten te tekilden yapıyoruz ya. Onu zaten biliyorsun hani. Dal dalibetun, dalibetane. Garyetun, garyetane. Tamam, garyetun gura köy diye ezberleyin. ezberleyin. Kelime defterinize yazın mutlaka. İşte aslı Y olduğundan dolayı meksur olarak yazıldı. Şuraya not yazmışım. Bu kelimeler sülasi mazi fiil, mazi fiillerdeki muzari mastarın mastarını e, fiillerdeki muzarisini, pardon şöyle muzarisini yazın. Muzarisini mastarını ezberlemek gibi tesniye ve cemilerini ezberleyin. Yani rama yermi diye ezberliyoruz ya. Rama yermi diye ezberliyoruz. Ee, şeyde rama yermi diye ezberliyoruz. Dedim ki şeyde de e, bu sülasi kelimelerin de tekilini çoğul olarak, tekil çoğul olarak ezberleyin. Yani garyetun gura köy. Feta, fityetun genç erkek. E, e, rubetun ruba Yeşiltepe. Öyle mesela. Tamam mı? Böyle işte cemisini te, te, cemisini ezberleyin. Kelimelerde cemi, cemi tekil olarak ezberleyin. Ee, şeylerde de e, nakıs fiillerde de şey olarak e, mazi, muzari. E, mesela yazdınız muzariden çıkmadı. O zaman mastarını da ezberleyin. Mesela neha dün vardı ya örnekte. Neha, yenha. Bak hala aslı çıkmadı. Böyle olursa, böyle ezberiniz böyle olursa bir de şeyini mastarını yazın defterinize. Nehyun.
Bak aslı burada çıktı. O yüzden bunun aslı şeyde neden ya, e, mazide bu yüzden meksure ile yazılmış değil mi? Aynı sülasi fiillerdekinin kuralın aynısı bu yüzden şeylerde de geçerli, tamam mı? Mazi e, ma, şey sülasi kelimelerde de geçerli. Ma, e, sülasi fiillerin kuralı. İkiye geçiyorum. Bir dakika bir bekleyin, ara vereyim bir. Beynim şu oldu bir dakika. Heh, tamam. Devam bir dakika. Şu hemen kapıyı kapatayım. Geldim. Hemen devam ediyoruz. İzâ kâne ismu fevga sülasi. Sülasiden fazla olan isimlerde elif-i leyyinenin yani sondaki elifin, sondaki elifin yazılış kuralları. Not: sülasiden fazla isimler, e, yani üç harften fazla olan isimler, sülasiden fazla olan mazi fiiller gibi sondaki eliften önceki harfe bakılır. Tamam mı? Yani sonda elif var. Sondaki eliften önceki harf. Yani sondaki eliften önceki harf ne demek? Sonda elif var, ondan önceki harfe bakacağız. Dün de öyleydi ya. Aynı fiillerdeki aynı kurallar şeydelerde geçerli diye şey yapabilirsiniz. Tamam mı? Ee, eğer e, eliften önceki harf ya ise elif-i memdude, ya değilse elif-i meksure ile yazılır. Tamam mı? Dün de öyle öğrenmiştik zaten. Mesela ehya.
Hocam sesim biraz kesik kesik geliyor da.
Şu an geldi mi? Şu an iyi mi şu anda?
Şu an iyi. Şu anda iyi, evet.
Tamam bir dakika. Bir şu e, telefonumdaki hemen internete bağlanacağım da. Bir dakika hemen e, hemen şey on saniye. Tamam, şimdi geliyor mu? İyi geliyor mu şimdi? Hocam ses geliyor mu? Alo. Ses geliyor mu Furkan? Sesim geliyor mu?
Şu anda iyi ses.
Ha tamam tamam. Tamam devam ediyorum o zaman. Ya hani dün demiş tamamdır.
Şimdi gelmiyor.
Dün demiştim ya e, e, şey e, üç harften fazla fiillerde sondaki eliften önceki harfe bakıyoruz. Ya ise memdude, ya değilse meksure ile yazıyorduk. Mesela ehya e, eliften önceki harf y olduğu için dik yazılmıştı. Değil mi? E, ya olmasaydı meksure yazılacaktı. Aynı işte süla şey sülasiden fazla alan isimlerde de böyle. Tamam mı? Mesela örneklere bakalım.
Suğra. Kaç harfli? bir, iki, üç, dört. Sülasiden fazla mı? Evet. Sülasiden fazlaysa sülasi fiiller gibi. Sondaki eliften önceki harf ya mı değil mi bakıyoruz. Eliften önce, e, sondaki eliften önceki harf ya mı? Hayır, ra. Ya değilse ne yapıyorduk? Meksur olarak yazıyorduk. E, bu bir de şöyle ezberleyin. E, mesela suğra nev'uha, hani benim gibi yazarsınız, çeşidi. İsmi rubaiyi. Yani dört harfli isim. Yani demek ki dediğimin aynısı olsun. Ee, ismi rubai. E, sondaki eliften önceki harf ya olmadığından meksure ile yazıldı. Bak suğra. Bu yüzden meksure ile yazıldı. Ya olsaydı eliften önceki dik yazılacaktı. Yani memdude olarak yazılacaktı. Mesela kubra. Bu ismi tafdilin müennes kalıbı değil mi? Ekbere kübra geliyor. İşte kubra neden böyle meksure ile yazıldı? Kaç bunun nev'uha çeşidi ne bunun? Kaç harfli? İsmi rubai. Dört harfli. Değil mi? İsmi rubai. Ee, sonda şey ismi rubai. Bir de sondaki eliften önceki harf ne? Ra. Y olmadığından dolayı meksure ile yazılacak. Yani nasıl? Kubra. Tamam böyle. Kubra.
Hocam bir şey soracağım.
Evet.
Mesela mansup geldiğinde sura değil de elifu memdudu şeklinde geldiğinde nasıl anlarız?
Nasıl yani?
Tenvinden mi anlarız? Mesela na, ma, nuha şey gelse, nasb olsa.
Hangisi şey mi? Suğra mı?
Nuha evet.
O, o, iyi okuyamıyor mu yoksa ben mi şey yapamıyorum? Suğra değil mi? Suğra.
Onun karşısında
Nev'uha yani çeşidi demek.
tam sura gelse mesela nasb şeklinde.
Nasb, e, tenvini nasb mı?
Evet.
Tenvini nasb olsa e, alır direkt. Niye? Hani anlatmıştım ya hocam şey diye. E, eğer ki nekra kelime e, sonu elifin memdude veya meksure ile bitiyorsa e, şey elif getirmiyoruz yeniden, onun üstüne direkt veriyoruz. Hatırla, hatırladın mı? Suğra.
Ha, tamam öyle yapıyoruz. Tamam.
Aynen şöyle. Suğran. Böyle. Suğran. Tamam. Hatırlamış olduk. Zaten inşallah e, son bu bir tane de konu kaldı bundan sonra. Ondan sonra birkaç gün sonra şey genel tekrar çözümüne başlayacağız. O konuları en baştan tekrar edeceğiz inşallah. E, tamam. Burada işte e, sonda dört harfli, üç harften fazla eliften önceki ya olmadığından dolayı meksure ile yazdık. Diğer sayfaya geçiyorum. En son inşallah göstereceğim. Bu sefer unutmamaya çalışacağım inşallah. Bismillah. Dur. Şimdi neden şey yapmışım?
Ha tamam burada. Tamam. Buradayız. beş sayfa not vardı diye unutmuşum. Tamam şimdi devam. Aynı zaten. Mustafa. Şimdi bu kaç nev'uha çeşidi bu kaç harfli? beş harfli değil mi? İsmül hum, ismül humasi. Yani beş harfli harf. beş harfli isim. Ee, demiştik ki e, sülasiden fazla olan isimler sülasiden fazla olan fiiller gibiydi. E, sondaki eliften önceki e, ya değilse di, meksure olarak yazıyoruz. Ya ise dik elif. Yani memdude. Baktık. E, sondaki eliften önceki harf ne? F. Ya değil. Bu yüzden meksureyle yazacağız. Nasıl? Mustafa. Tamam mı? Bu yüzden böyle yazılıyor. Pardon. Bu mim. Mustafa. Zaten orada yazıyor aynısı. Bu yüzden meksureyle yazdık. Devam ediyorum. Müsteşfa. Ee, nev'uha çeşidi kaç kaç harfli? bir, iki, üç, dört, beş, altı. İsmü südasi. altı harfli değil mi? Bunu bilin. Humasi beş harf. Rubai dört. Humasi beş. Südasi altı. Artı harfli isim. Ee, ne dedik? Sülasiden fazla olanlar da ne yapıyorduk? Elif'ten önceki harfe bakıyoruz. Ya mı? Değil. O zaman ne yapacağız? Meksure ile yazacağız. Mustafa. Böyle. Tamam mı? Şimdi alttakine geçiyorum. Dünya. Tamam mı? Dünya. Nev'uha. Çeşidi kaç harfli? bir, iki, üç, dört, dört harfli. İsmi Rubai. dört harfli isim. Ee, Elif'ten önceki harf Y mi? Aa, evet Y. O zaman ne yapıyorduk? Memdude olarak yazıyorduk. Bunu sakın karıştırmayın bak. Deftere o yüzden notlara dediğim gibi, benim dediğim gibi böyle yazın, aklınızda kazınır. Karıştırmazsınız. Bu yüzden dünyanın sonundaki Y meksure şey memdude olarak yazılacak. Çünkü e, eliften önceki harf Y. Bak meksure işte memdude olarak yazıldı. Şöyle değil. Böyle değil. Çünkü neden? Elif'ten önceki harf Y ise memdude dik, dik olarak yazacağız. Tamam mı? Altta geçiyorum. Hedaya. Nev'uha çeşidi kaç harfli? bir, iki, üç, dört, beş. beş harfli. İsmül humasi. beş harfli isim. Ee, sondaki eliften önceki harf ne? Y. Y ise neydi? Dik elif olarak yazacaktık. Bu yüzden memdud, memdude olarak yazacağız. Heda ya. Tamam mı? Dik yazdık. Eğer ki Y olmasaydı meksure olarak yazacaktık. Şimdi altta bir şey var. Burayı iyi, iyi anlamaya çalışın. Zaten ezber bir şey. İ, istisna notu. Yahya isminden bahsedecek olursak istisna olarak kurallara uymaz. Elif-i meksure ile yazılır. Yani bu kaç harfli isim normalde? Yahya dört harfli isim değil mi? Dedik ki biz isimlerde e, eliften önceki ya, y ise dik yazacağız. Yani ne olması lazımdı? Ya Ya böyle olması lazımdı. Ama bak demişim ki çünkü hayye fiilinin muzarisi Yahya şeklinde yazılıyormuş. Tamam, bu Arapçada bir istisna, tamam mı? Yahya fiilinin Yahya fiili memdude olarak yazılıyor. Ee, isimden bahsediyorsak meksure olarak, tamam mı? Yani şöyle ezberleyin. Yahya ismi meksure olarak, istisna olarak mes-, meks-, meksure yazılır. Şey, e, muzari fiil olan Yahya'nın elifi memdude olarak yazılır. Tamam, bunu karıştırmayın. Karıştırmayın, önemli çünkü sınavda çıktı böyle. Bunun aynısını sordular bu arada. Bunu yazdılar. Ee, şeyini sordular sınavda. Ee, şıklarda kuralını sordular. Mesela bak ben yazdım buraya. Yahya. Dedik ki meksure ile bitiyorsa istisna ile. Meksure ile bitiyorsa, çünkü normalde y ise dik yazılacaktı. İstisna ile biten buydu. Yani istisna Yahya ismi bu. O yüzden meksure ile bitti. Bak kutibet yazıldı. Eliful meksuratu. Elif meksure ile yazıldı. Li'enneha, çünkü o ismun şazun. İs, el ismu şazu pardon. El ismu şazu kural dışı isimdir demek. An gaidede kurala. Kurala kral dışı. Kurala kural dışı isim. Yani kural dışı bir isimdir. Neden? Çünkü elif meksure ile yazılırsa ismi olan Yahya'dır, kural dışıdır diye ezberlemiştik. Tamam mı? Çünkü normalde dik yazılması lazım. O yüzden kural dışı diyoruz. Çünkü sülasiden fazla önceki ya ise dik yazılacaktı ama istisna olarak meksure olarak yazılıyordu. Tamam mı? Tamam. Geçiyorum eğer anlaşılmayan yoksa. İnşallah bunu deftere yazın bunları. Nasıl ezberleyeceksiniz Yahya'yı? Yahya fiili diyecek. Yahya kelimesi, Yahya ismi istisna olarak meksur olarak yazılıyor. Tamam mı? Çünkü ee, muzari fiil olan hayye fiilinin muzarisi dik elifle yazılıyor. Bu yüzden. Öyle ezberleyin. Mesela Yahya'nın yine bugün bu sınavda da mesela sorarlarsa sorabilirler. Meksur olarak yazarsa ne diyeceksin? Ee, kural dışı örnektir. Çünkü Yahya isim burada değil mi? Meksure ile bitti. Normalde dik yazılacaktı. Çünkü e, eliften önceki y, y ise memdud olarak yazılacaktı. İşte bu kural dışı diyeceksiniz. Tamam mı? Sınavda bu çıktı. O yüzden inşallah iyi benim şimdi dediklerimi bir daha dinlersiniz olmazsa. Biliyorum biraz zor ama inşallah olacak. Şimdi buraya geçtim. Ee, İsmül Acemi. Yabancı isimlerin kuralı var. Onu e, şimdi bir iki dakika içinde atacak bizi. Onu hemen şey Adnan hocam linki atsın. Bir iki üç dakika dinlemiş olalım inşallah. Ondan sonra devam edelim. Yani bu sayfa var. Bir de arkada küçük bir yer var. Ondan sonra bitiyor inşallah. Tamam mı? Hemen inşallah Adnan hocam atsın şeyi. Linki, gelelim hemen. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.